İyi haftalar. Geçtiğimiz hafta küresel piyasalarda pozitif bir ivmeyi geride bıraktığımızı gördük. Geçtiğimiz hafta Amerika tarafında odaklanılan en önemli iki gündem olan ara seçimler ve gelen TÜFE rakamları piyasalarda pozitif bir ivmeye sebep olmuş gözüküyor. Ara seçimlerde seçim öncesi Cumhuriyetçilerin Demokratlar karşısında oldukça güçlü bir performans göstereceği beklentisi yaygın olsa da seçim sonuçları daha dengeli bir görüntüyü ortaya çıkardı. Öte yandan Perşembe günü açıklanan enflasyon verisinin beklentinin altında gelmesi piyasalarda bir iyimserlik oluşturmuş durumda. TÜFE tarafında yıllık olarak %7.9 beklenen enflasyonun beklentinin altında %7.7 olarak açıklanması Fed'in faiz artırım döngüsünde sona yaklaşıldığı algısını güçlendirdi ve piyasalarda hisse senedi ve kıymetli maden tarafında yukarı yönlü hareketleri oldukça destekledi. Önümüzdeki dönem için piyasalar Aralık ayında Fed'in toplantısında 50 baz puanlık bir faiz artırımı beklemekle beraber faizlerin zirve yapacağı noktada artık daha yumuşak bir beklentiye sahip olmuş durumda. Önümüzdeki haftalarda gelecek diğer enflasyon verileri de bu açıdan piyasalar tarafından oldukça yakından takip edilecek diyebiliriz. Bu hafta da açıklanacak Amerika'daki üfe verileri bu bağlamda çok yakından takip edilen veriler olacak. Bununla beraber yurt dışı piyasalarda ve yurt içinde hisse senedi piyasalarının kapanışlarına baktığımızda Dow Jones Endeksinde oldukça güçlü bir haftayı geride bıraktığımız ve haftalık yükselişin %4'ün üzerinde olduğunu görüyoruz. S&P ve Nasdaq tarafında da %6 ve %8'lik haftalık yükselişler hakim. Avrupa'ya dönüp baktığımızda DAX borsasının %5,5, Japonya'da Nikkei endeksinin ise %1,5 haftalık yükselişlerle haftayı tamamladığını görmekteyiz. Yurt içine dönüp geldiğimizde ise yurt içi hisse senedi piyasalarında kuvvetli momentumun devam ettiğini, hem Borsa İstanbul 100 endeksinde hem de Katılım 50 endeksinde %5'in üzerinde getiriler oluştuğunu görüyoruz. Borsa İstanbul'un %5.6 yükseldiği haftada Katılım endeksi de %5.2'lik artışla haftayı tamamlamış oldu. Borsa İstanbul'un yılbaşından bu yana getirisini %140'a ulaşırken Katılım 50 endeksinin getirisi de %162 seviyesine gelmiş durumda. Döviz tarafına baktığımızda dolar TL'de hafta sonu kapanışlarda düşük gelen enflasyon verisinin de etkisiyle doların küresel anlamda değer kaybettiğini, yurt içinde de dolar TL'nin kısmi gerileme yaptığını gördük ve 18.59'dan başladığı haftayı 18.55 ile binde 2'lik bir gerilemeyle tamamladı. Doların zayıfladığı haftada hem kıymetli madenler tarafında altının hem de parite tarafında euronun değer kazandığını gördük. Euro dolar paritesinin de birlerin altından 1.0350'lere kadar yükseldiğini ve %4'lük bir prim yaptığını euronun görüyoruz. Altın tarafında da hafta başında 1680 dolar olan ons altının 1700'leri hızlıca geçerek 1770 ons dolar bölgesine geldiğini ve altının haftalık %5'lik bir artışla haftayı tamamladığını görmekteyiz.
Haftanın açılışında ilk dakikalarda baktığımızda ons altının 1760 dolar seviyesindeki yatay hareketinin devam ettiğini görüyoruz. Bu hafta piyasalarda açıklanacak önemli verilerin neler olduğuna baktığımızda ise pazartesi günü veri açısından oldukça sakin, önemli bir veri akışı bulunmuyor. Salı günü saat 11'de Türkiye'de bütçe dengesi rakamları ve yine salı günü Amerika'da çekirdek üfe rakamları açıklanacak ki piyasalar geçen hafta gelen beklentilerden iyi gelen TÜFE verisinden sonra bu hafta üfe verisinde de bunun teyit edilmesi halinde iyimserliğin bu haftada yukarı yönlü sürdüğünü görmemiz mümkün olacak. Çekirdek üfede beklenti aylık binde 4, yıllık olarak da %7.2 düzeyinde açıklanması. Çarşamba gününe geldiğimizde Amerika'da saat 16.30'da çekirdek perakende satışlar verisi açıklanacak. Beklenti binde 5'lik bir artış. Her çarşamba olduğu gibi yine ham petrol stokları verisini çarşamba günü göreceğiz. Perşembe gününe geldiğimizde saat 16.30'da inşaat izinleri rakamı ve yine saat 16.30'da Philadelphia Fed İmalat Endeksi verisi takip ediliyor olacak. Haftanın son gününe geldiğimizde ise Türkiye'de saat 10'da yıl sonu için yapılan TÜFE tahminleri açıklanacak ve saat 18'de Amerika'daki mevcut ev satışları rakamları takip ediliyor olacak. Son olarak endeksin görüntüsüne baktığımızda Borsa İstanbul'un 4500 üzerinde işlemleri devam ettiğini ve açılışın ilk saatinde %1.7'lik bir artıyla işlemlere devam ettiğini görüyoruz. Endeksin 2,5 sent seviyesine oldukça yaklaştığını görmekteyiz. 2,5 sent seviyesi 4650 bölgesini işaret etmekte. Endeksin bu hafta 2,5 sent seviyesini test etme ihtimalinin de oldukça kuvvetli olduğunu söyleyebiliriz. Herkese iyi haftalar.